Japon otomobilleri, düşük maliyetli, sağlam ve modifiye tutkunlarının gözdesi. Peki bu araçlar dünya genelinde neden bu kadar popüler hale geldi? Gelin Japon otomobillerin efsaneleşmesinin 3 temel sebebine birlikte bakalım. 1. Ekonomiklik ve dayanıklılık. Japon üreticiler özellikle 1980'lerden sonra otomobil dünyasında dayanıklılık kelimesiyle eş anlamlı hale geldi. Toyota, Honda, Nissan gibi markalar düşük yakıt tüketimi ve uzun ömürlü motorlarıyla kullanıcıların güvenini kazandı. Ayrıca Japon mühendisliği parçaların kolay bulunabilirliği ve düşük bakım masrafıyla birleşince bu araçlar hem bireysel kullanıcılar hem de filolar için vazgeçilmez oldu. 2. Modifiye kültürüne uygunluk. Birçok Japon aracı modifiye severler için adeta boş bir tuval gibi. Civic, Supra, Silvia, RX-7 bu modeller uygun fiyatlı yedek parçalar, esnek motor yapıları ve geniş modifiye seçenekleri sayesinde dünya genelinde otomobil tutkunlarının favorisi haline geldi. Ayrıca JDM kültürü sadece araçları değil, bir yaşam tarzını da temsil ediyor. 3 efsane modeller ve motor sporları başarısı, Japon markalar efsanevi modellerle otomotiv tarihine damga vurdu. Toyota Supra, Nissan GT-R, Mazda RX-7 gibi araçlar hem tasarımları hem de performanslarıyla kült haline geldi. Özellikle 90'lı yıllarda Japon arabaları hem ralli hem de pist yarışlarında büyük başarılar elde etti. Bu da markaların prestijini artırdı ve genç kitle üzerinde büyük bir etki yarattı. Ekonomik olmaları, kolay modifiye edilebilmeleri ve efsane modellerle gönülleri fethetmeleri. Japon otomobillerin bu kadar popüler olmasının 3 temel sebebi işte bunlar. Sizce Japon arabaları neden bu kadar seviliyor?